Programımız devam ediyor ve şimdi de Akçaabat Semerkant gönülleriyle birlikte bir muhabbet gecesinde olacağız. Buradan gecemizden görüntüler getireceğiz ekrana sevgili izleyenler. Yologlu biliyorsunuz ki böyle programların her zaman yanında oluyor. Evet sevgili izleyenler, ne diyoruz? Semerkant gönülleriyle birlikte oluyoruz.
Ben de latife yaparım ama doğruyu söylerim demişti Hazreti Peygamber. Bir gün Hazreti Ebu Bekir Efendimizle karşılıklı oturuyorlar. Otururlarken Hazreti Ebu Bekir yediği hurma çekirdeklerini Hazreti Resulullah'ın önüne doğru atıyor. Ya Resulallah diyor, bugün ne kadar açmışsınız, maşallah çok hurma yemişsiniz. Hazreti Peygamber hafifçe eğiliyor, gülümsüyor. Ya Ebu Bekir, sen bizden daha açmışsın, çekirdekleriyle beraber yemişsin diyor. Şimdi Hazreti Peygamber'in güldüğü olaylardan biri daha. Ahirette sorgumuz çok zor olacak, Allah kolaylık versin. Hazreti Peygamber bir gün gülümsedi. Gülümseyince sahabe buyurdu ki, ya Resulallah neye güldün? Ahiretteki insanın hali beni çok güldürdü buyurdular. Nasıldır ya Resulallah? Buyurdu ki insanın bütün organları her şeyi anlatacak. Şimdi önce bunu biraz anlatmak lazım. Düşünsene.
Sonra haram yedi. Vallahi yedin, yemedin mi? Sonra da Ayten'e gitti.
El anlatacak. Sonra sıra ayağa gelecek.
O gün var ya harama giderken bir mutluydu.
<laughs> Şimdi niye konuşamıyorsun? Çünkü ağızda ne var? Mühür var. En sonunda Hazreti Peygamber buyurdu ki bütün organlar anlatacak. Ağızdan çıkarılacak o mühür ve insanoğlu şöyle diyecek. Bir anda. Ulan ben sizin yanmamanıza uğraşıyorum, siz kendinizi yakmaya uğraşıyorsunuz lan. İnsan kendine ters bir duruma düşecek. Allah hepimizin sorgusunu, sualini kolaylaştırsın.
Ünlü stand-upçı Ahmet Gülderen'le birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim, merhaba.
Nasıl gidiyor günleriniz?
Vallahi bir kere bu nemde nasıl yaşıyorlar onu anlamaya çalışıyoruz. İlk defa Trabzon Akçaabat'a gidiyoruz.
İlk defa mı?
İlk defa geliyoruz. Öncesinde Trabzon'a turnemiz olmuştu. Fakat yaz olduğundan herhalde inanılmaz bir nem var. Fakat çok muhabbetli.
Yalnız e, şu anda bilmiyorum, az önce fark ettiysen de e, içeride herkes e, tişörtlü, gömlekli, kısa kollu. Tabii ki bizim de ceketimiz var, sizin de bir ceketiniz var. Biraz kalın giymişsiniz.
Doğru, doğru.
Yani biraz da ondandır yani sanıyorum.
Doğru, doğru ama e, seyircimize olan saygımızdan ötürü bunu yapmak zorundayız.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, Radyo on beş günleri şimdi Seyir F M günlerine döndü.
Evet.
Şimdi Seyir F M'deyiz. Ee, bizim kuşakla tanıyor beni dinleyiciler. Şimdi yavaş yavaş stand-up'ımıza ağırlık vermeye başladık. Semerkant muhabbet geceleriyle. İnşallah Mevla hizmetimizi kabul etsin.
Son olarak paylaşmak istediğiniz bir konu var mıydı?
Vallahi Kanal Avrupa'dan ayrılmasınlar. Biz teşekkür ederiz. Muhabbet gecemizi şenlendirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Şeref.
Destur alalım, pervaneye bak, ibret alalım, pervaneye bak, ibret alalım. Aşkın ateşine gel bir yanalım, aşkın ateşine gel bir yanalım, pervaneye bak, ibret alalım, pervaneye bak, ibret.
Programımız devam ediyor ve şimdi de Akçaabat Semerkant e, gönüllerinin bir gecesinde bulunuyoruz ve yanımızda Abdullah Bey var. Evet efendim, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sağ olun.
E, nasıl geçiyor e, program? Bize biraz programdan bahseder misiniz?
Ee, programımız beklentimizin ötesinde bir e, güzellikle devam ediyor. Sağ olsun iştirak edenler, uzaklardan gelenler oldu.
Katılım da çok güzel. E, hatta az önce of e, belediye başkanını da gördük.
Evet, evet kesinlikle. Ee, dediğim gibi az önce uzun süredir burada bulunamayanlar, işte İstanbul'da, gurbette olanlar hem bir buluşma içerisinde oldu. Hem de dediğim gibi beklentimizin öteris, ötesinde bir program çok güzel. Serdar Tuncer, Ahmet Gülderen, Bayram Büyükoruç abimiz teşrif ettiler sağ olsunlar. Bizim Uşaklar İlahi grubu ile beraber bir gönül muhabbeti yapmak istedik. Yani amacı bu Trabzon genelinde üçüncüsü ama Akçaabat'ta ilk defa oluyor ve bir süredir de yapılmıyordu zaten.
Bu ilki mi oluyor? İlk defa. Allah muvaffak etsin.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ee, böyle gecelerinizi e, daim eylesin inşallah diyorum.
Amin. İnşallah. İnşallah.
Ee, gerçekten gerçekten çok güzel.
Devamı gelecek inşallah bundan sonra.
Ee, böyle tabii ki Avrupa'da bu geceler çok oluyor.
Evet.
Biz devamlı o gecelerde bulunuyoruz zaten. İnşallah burada da bu ilki değil de e, ilklerden biri ama e, yani uzun bir süre olarak e, devam eder. Tabii ki bu gecelerin hepimize ihtiyacı var.
Kesinlikle abi. İnşallah biz de böyle bir geleneksel hale getirmeye çalışıyoruz. Yani bu şekilde birleşebiliyoruz. İnşallah da devam eder.
Olur. Teşekkür ediyoruz. Allah muvaffak etsin diyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Cenab-ı Hak hani Hucurat suresinde buyurmuş ki, çok enteresan bir ayeti celile, muazzam bir ifade. Seslerinizi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sesinin üstüne çıkarmayın. Ondan yüksek sesle konuşmayın. Allah amellerinizi siler de haberiniz olmaz.
Sahabe-i kirama Cenab-ı Hak böyle bir ihtarda bulunuyor. Sesiniz onun sesinden yüksek çıkarsa amellerinizi silerim, haberiniz olmaz diyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim bütün zamanlara gelmiş, bütün mekanlara gelmiş. Bu ayeti celilenin bugünkü karşılığı ne? Alimler diyorlar ki ondan bahsederken edep ve hürmetle bahsetmek. Bugünkü karşılığı odur. Sesi yükseltmemek bugün o demektir. Yani ismiyle ifade edemezsin. Allah etmemiş.